Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM 2021'de yeni bir kariyere başlıyoruz. Fatih Karagümrük kariyerine başlıyoruz arkadaşlar. Konyaspor'la bildiğimiz, Çaykur Rizespor'la bildiğimiz devam ediyor arkadaşlar. Oraları da izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Yeni rebitlerle gelecek Ankaragücü rebitleri, Trabzonspor rebitleri gelmeye devam ediyor, devam edecek. Alanyaspor rebitleri de gelecek. Çok fazla rebitimiz var. Kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve hadi videoya geçelim. Medipol Başakşehir 0, Fatih Karagümrük 0. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Bertolacci, Sobilet'in asistinde 1-0 öne geçiyoruz Başakşehir'de. Bertolacci'nin Sobilet'in asistinde Bertolacci, Giuliano oyuna girdi. Mehmet Topal'ın yerine 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Cadde oyuna girdi Dimitcan'ın yerine. Ve Fatih Terim Stadyumu'ndan galibiyetlere dönüyoruz. Şimdi 13 çekmişiz. Çok güzel. 6 fırsatı vermişiz. %36, %64 topu sahip olmuşuz. Çok güzel. Fatih Karagümrük istediğini almış burada. Ve net bir skorla dönmeyi başarmışız. Devam ediyoruz. Devam edelim. İlkin bir lig sonuçlarına, ligin liderini kim ona bakalım. Şimdi ligin lideri Fatih Karagümrük arkadaşlar. Yani benim şu anda ligin lideri 13 puanla Fatih Karagümrük lider, 12 puanla Antalyaspor, 11 puanlı iki takımdan Beşiktaş 3. Fenerbahçe 4. 10 puanlı 3 takımdan Alanya 5, Malatya 6, Galatasaray 7, 8 puanlıdan Hatayspor 8, 7 puanlıdan 1, 2, 3, 4 takım var. Hatay demişim, Göztepe 9, Başakşehir 10, Kasımpaşa 11, Sivasspor 12. sırada 6 puanlı iki takımdan Trabzonspor 13, Kayserispor 14, 3 puanlı 1, 2, 3, 4, 5, 5 takımdan Ankaragücü 15, Gençler Birliği 16, Çaykur Rizespor 17, Gaziantep 18, Denizlispor 19 ve 1 puanlı iki takımdan Konyaspor 20, Erzurumspor 21. sırada arkadaşlar. Hemen sonuçlarımıza bakıyoruz ve gelecek haftaki sonuçlarına bakacağız. Gelecek haftaki programa bakacağız. Pardon, orada yanlış söyledim. Sivasspor 1, Denizlispor 0, Galatasaray 4, Göztepe 0, Kasımpaşa 2, Malatyaspor 2, Konyaspor 1, Gençler Birliği 2, Kayserispor 2, Çaykur Rizespor 1, Beşiktaş 6, Erzurumspor 0, Ankaragücü 0, Antalyaspor 1, Medipol Başakşehir 0, Fatih Karagümrük 1, Trabzonspor 0, Gaziantep 1, Hatayspor 1, Fenerbahçe 1 arkadaşlar. 6. haftaya geliyoruz hemen. Kasımpaşa, Başakşehir, Konyaspor, Ankaragücü, Kayserispor, Beşiktaş, Denizlispor, Antalyaspor, Erzurum, Fatih Karagümrük, Çaykur Rizespor, Alanyaspor, Gençler Birliği, Gaziantep, Yeni Malatyaspor, Fenerbahçe, Göztepe, Hatay, Sivasspor, Trabzonspor karşı oynayacak arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum atarsanız sevinirim. Haydi görüşürüz ben. Kendinize iyi bakın.